Merhaba, nasılsınız? Bugün elimizde yine özel ve güzel bir konu var. Ben bu konuyu konuşmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten önemli olduğuna inanıyorum. Faydasını gördüğüm için sizler de faydasını görün diye gerçekten herkesin kendi takvimini çıkartabilmesini çok istiyorum. Ay takviminden bahsediyoruz ve bu sefer ay takviminin detaylarına girmeden sadece spesifik günlerle paylaşacağım sizinle. Çünkü daha önce zaten ay takvimi nedir, nasıl kullanıyoruz, hangi fazı neye göre baz alarak nasıl değerlendiriyoruz ya da ayın fazları nelerdir, bunlardan detaylıca bahsetmiştik. Bugünkü konumuz daha çok önümüzdeki bir ay içerisinde ay takvimi bize neler fısıldıyor, neyi ne zaman yapalım ya da bahçede ne zaman çalışmayalım, tohumlarımızı ne zaman ekelim ya da ne zaman tohum ekmeyelim gibi. İşte bugün bunlardan bahsedeceğiz. Umarım faydasını görürsünüz. Ay takvimi çok spesifik bir konu ve spesifik olduğu kadar girift de bir konu. Çünkü pek çok alanda, pek çok dalda bunun üzerine pek çok çalışmalar yapılmış ve hala insanlar yine hayatın pek çok yerinde bunu kullanmaya devam ediyorlar. Ay takvimini araştırmaya başladığınızda bu giriftlik sebebiyle biraz kafanız karışabiliyor. Sorduğunuz sorulardan yola çıkarak size küçük bir armağan vermek istedim. Bu ay benim için önemli. YouTube evrenindeki minik kendine yeten yuva gezegenimiz yirmi beş bin sakine ulaşmak üzere. Bu inanılmaz bir rakam. yirmi beş bin kişinin yolunun kesişmiş ve doğa için, huzur için, umut için bir şekilde birbirleriyle karşılaşmış olması gerçekten ümit verici. Dolayısıyla ben bu ay bunu kutlamak için minik minik armağanlar paylaşmak istiyorum sizinle. Onlardan bir tanesinde kendi ay takvimimde aldığım notları sizlerle paylaşacağım. Faydasını görmeniz dileğiyle diyorum. Bütün detaylarına girmeyeceğim. Benim ay takvimim çok fazla detay içeriyor. iki bin altı yılından beri yolum ay takvimiyle kesiştiğinden bu yana ay takvimini araştırıyorum ve, e, özellikle sağlık alanında, temizlik alanında, gıda yapımı alanında, saç kesiminde, e, her, e, şey için ay takvimini bir şekilde hayatımda tutmaya çalışıyorum. Benim takvimim o yüzden bayağı geniş bir takvim. Fakat sizinle bugün bostan takviminin, e, özel noktalarını paylaşacağım. Özellikle ilk başlayanlar için kafa karıştırıcı olmayan ve böyle nokta atışı olan günleri.
Benim aldığım notlarla yine. Ee, ilki hangi günler bahçede çalışmayalım diyor ay bize. Bundan bahsedeceğim. on beş Nisan ve on beş Mayıs arasında ben hangi günlerde bahçede çalışmayacağım? Bu nokta benim için çok önemli. Ay takviminin hayatıma kattığı çok özel, e, destekler var ama bu çalışmama günleri bunların en önemlisi benim için. Özellikle benim gibiyseniz ne söylemek istediğimi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Ben bir işe başladığımda o işin böyle sonunu görmeden durup dinlenemeyen bir insanım. Hani duramıyorum. Bitmeden rahat edemiyorum çünkü. Hani yatsam uyuyamıyorum, otursam dinlenemiyorum öyle. Öyle olunca da ay bana bugün bahçede çalışma dediğinde bir nefes alıyorum. Çünkü bahçede iş bitmiyor biliyorsunuz. Bu bir girdap gibi içine sizi çekebilir eğer mola vermeyi bilmezseniz. Bahçecilikte öğrenilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi durup mola vermek kendinizi tüketmeden. Çünkü bunu yapmazsanız, bunu yapmazsanız ne bitkilere ne bahçeye ne de kendinize fayda sağlayamazsınız. Sağlık çok önemli. Bu yüzden bu tarihleri özellikle her ay çıkartıyorum. on beş Nisan'la on beş Mayıs arasında ayın çalışma dediği günler on altı Nisan, yirmi yedi Nisan, yirmi dokuz Nisan, on Mayıs, on bir Mayıs, on iki Mayıs ve on üç Mayıs. Bunların dışında yine ne zaman yapacağımız biraz daha geniş bir zaman dilimine yayılmalı diye düşünüyorum. Ben bazen e, şöyle sorular e, görüyorum mesela, bu ay fasulyeyi hangi gün ekiyoruz diye. Bu çok kısıtlayıcı benim için. Ben şuna inanıyorum. İnsanlar işlerini böyle çok paket halinde kendilerini sıkıştırıp yorarak yaptıklarında bu onlara faydadan daha çok zarar getirecektir. Dolayısıyla sıkışmayı ben sevmiyorum. Çalışmamam gereken günleri tespit etmek bunun için, bu yüzden benim için önemli. Onlardan bir tanesi de tohum ekmeyeceğimiz günler. on beş, on beş Nisan ve on beş Mayıs arasında tohum ekme diye kendime not aldığım günler dört Mayıs ve on Mayıs arası. dört Mayıs on Mayıs arasında tohum ekmiyorum. Mümkünse fide şaşırtmamaya çalışıyorum. Eğer illaki şaşırtacaksam köklerini zedelemediğim, tek başına olan hemen viyolden çıkartıp toprağa öylece hiç dokunmadan, müdahale etmeden koyduğum fideler için ayırıyorum o günü.
Bu önemli bir nokta. Tohumları çünkü doğanın desteğiyle ekmek hem çimlenme yüzdelerini arttırıyor. Ben bunu kendim birebir deneyimlediğim için size söyleyebilirim. Özellikle ay takvimi ve yağmurları paralel kullanmaktan her zaman bahsediyorum size. Bu yüzden de ekilmeyecek günler benim için önemli. Bunun kalan zamanında daha az zararla atlatılabilir olmasını bilmek iç rahatlatıcı. İşleri çünkü bir şekilde zamana yaymak zorundasınız. Profesyonel bir çiftçi değilseniz ve gününüzün tamamı çiftçilikle ilgili düşünerek geçmiyorsa, çocuklarınıza bakıyorsanız, çalışıyorsanız, işte ilgilenmeniz gereken başka bir hayatınız varsa bunun dışında ve bunu kalan zamana sığdıracaksanız bunun geniş bir çerçevede olabilmesi önemli. Hangilerini de yapmayacağımızı bilirsek yapacaklarımıza daha çok zaman kalır. Bu yüzden e, fide aktarmamam ve ağaç dikimini bırakmamam gereken tarihleri de not almışım. Hemen onu da paylaşacağım sizinle. Fide aktarmayı ve ağaç dikimini yapmamaya çalıştığım tarihler yirmi dokuz Nisan ve on bir Mayıs arasında mümkünse fide aktarmıyorum, ağaç dikimi bırakmıyorum. Budama var bu noktada önemli bir konu. Bu ay içerisinde, yani bu on beş Nisan ve on beş Mayıs e, tarihlerini kapsayan zaman dilimi içerisinde budamaya uygun gün neredeyse yok. Olanlar da böyle küçük geçişli. Yani birkaç saatin içerisine sığdırmak için yine koşturmak gereken zaman dilimleri. O yüzden ben kendime bu ay eğer çok zorunlu değilse budama yapma notunu almışım. Sizinle de bunu paylaşıyorum. Tohum ekilebilir tarihler. Tohum ekimini ne zaman yapacağımız önemli. Tohum ekimi on yedi Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında yapabilirsin diye kendime not düşmüşüm. Bunun yanına da fideleri şaşırtmaya da izin veriyor. Eğer şaşırtılacak fiden varsa bu tarih aralığını kullanabilirsin notuyla e, cümlemi tamamlamışım. Yine sizlerle bunu da paylaşmak isterim. E, Dolunay ve yeni ay zamanları kalıyor bunun dışında geriye. Dolunay zamanında ne yapıyoruz, yeni ayda nasıl davranıyoruz? Zaten artık çok fazla bahsettiğim için hemen kısaca söyleyip geçeceğim. Dolunay zamanında e, fide ve tohum açısından bereketli bir zaman olduğuna inanılır. Özellikle şifalı hasatları bu dönemlerde yapılmaya çalışılır. Yeni ayda da mümkün mertebe dinlenilir, dinlenmeye çekilir. Yeni ay döneminde artı eksi bir iki gün olacak şekilde ayarlayarak o aralıkta yeni ayın etkisini hissettiğimiz zaman dilimi içerisinde mümkün mertebe hiçbir şey yapmamaya çalışıyoruz. Bunun dışında zannediyorum yapılacak ve yapılmayacaklara dair çok önemli bir notum kalmıyor geriye detaylar dışında. Bunları burçlara göre ayırmak ya da işte gezegen etkilerini hesaplamak falan kalıyor geriye. Benim notlarımda onlar da var ama onlardan da bahsedince bu aralık içinde yine çok kafa karıştırıcı olacaktır. Çok fazla dallanıp budaklandığında giriş için zor bir hale geliyor.
O yüzden daha giriş aşamasındaysanız bu bilgilerin yeterli olacağını düşünüyorum. İlk, e, baharın sezon hazırlıklarını planlayabilmek adına. İlerledikçe yavaş yavaş kendiniz ay takvimi oturdukça yine o ay, e, fazlarını ya da, e, burçları da hesaba katarak meyveli, çiçekli, işte yapraklı ya da köklü bitkilerle nasıl hareket ediliyor, hangi dönemlerde nelere dikkat ediyoruz, bunlardan da, e, planlamaya yavaş yavaş katmaya başlarsınız ya da fırsat bulursak belki bir gün yine onlardan da detaylıca bahsettiğimiz bir video hazırlarız. Eğer isterseniz, neden olmasın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hayrını görmenizi diliyorum. Hoşça kalın.